Hiç de pişman değilim. Ne düşmanıma kaybettim ne kahpelere yenildim. Yenildiysem kadere, kaybettiysem sevdama kaybettim.
Yalanına kandım, sevdasına yandım.
Dayı geceye bir söz bırak.
Lan oğlum seni baban yanıma TikTok çekmeye mi gönderik? Yoksa işi öğrenmeye mi gönderik? Söz möz yok. Bugün müzik dinle.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Hasret durağında eğlen dur biraz. Beni 5 dakika bekle be kaptan. Bin bir anlatayım, bir kenara yaz. Sözümü sözüne ekle be kaptan.
Çavreşamın, çavreşamın, verebamın, ezibhalı.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader. Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni.
Ben o parayı arabama masraf ederim diye diyor üstümüze başımıza bir şey almadık.
Yak yak söndür beni, beni yoldan dönmek geri. Gör kalbini öldür beni, çat çat bir.
Dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Bedenim ayakta duramıyor. Sana ciğerim doluyor, gökyüzü artık yetersiz kalıyor. Bana soldu çiçekleri.
Ew çavê reş belek kulê min kir gelek kirin mîna kalek li min geriya felek ew çavê reş.
Abi Asperox'ta abi. Abi jantlarda dene abi, Asperox diye bir şey var abi. İllallah ettim artık. Aldım. Paraya kıydım. Deniyoruz. Bakalım güzel mi değil mi? İlk izlenimlerimi anlatayım. Bayağı kimyasal. Yani şu lastikte var ya 10.000 kilometrelik bir balata tozu vardır. Ama ilk sıktığım andan itibaren direkt kirleri akıtmaya başladı. O yüzden bunu sakın ama sakın derilerde kullanmayın. Fırçayla üzerinden geçtim akıtmasına rağmen ne kadar iyi yapıyor diye. Fırça bu arada sert gibi gözüküyor bu videoda ama aslında sert değil, yumuşak ve jantları bile olsa çizmez bu.
Güzel güzel ben bunların her yuvalarını falan temizledim. Videoda o kadar çok olmuyor. Tek elle zor oluyor. Neyse suyu aldım. Suyla temizledim sadece. <laughs> Ama burada dökememiş. Suyu dökememişiz biraz orada. Bir şeyler olmuş. O soldu. Bu sağ arka lastik. Yani aradaki farkı görebiliyorsunuz.
Fayda yok, geçirmişiz zamanı. Yüce dağ değil duman sardı başımı. Sevduğum beni ağlar, ah ben de sevduğumu. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık
Sarıyorum yine baştan, bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam, dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun?
Bir delinin delisiyim, aklımı başımdan almış. Bir delinin delisiyim, aklımı başımdan almış.
Giderken Allah'a emanet ol dedi, güldüm. Zaten başka kimim var ki?
Duydum ki bir kızın olmuş, aynı sana benziyormuş, senin gibi gülüyormuş.
Senin şuralarını kim taş mı değdi, uf mu oldu, ah mı oldu? Ay canım benim, ay canım benim. Var mı sende bir şey? Sende bir şey yok. Sende de ufak bir uflar.
Ne kullanıyorsun?
Araba olarak mı?
Evet.
Arabam türünün tek örneğidir.
Göster.
My life be like, ooh, yeah. My life be like, ooh, yeah.
Senin şuralarını kim taş mı değdi, uf mu oldu, ah mı oldu? Ay canım benim, ay canım benim. Var mı sende bir şey? Sende bir şey yok. Sende de ufak bir uflar var.
O menem senin üçün gecelerimi gündüz eyleyem. O menem senin üçün ürəkdə səninlə məskən eyleyem.